Herkese merhaba. Bugün komut satırında Python kodu nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Daha sonrasında ise terminal ekranında direkt klasör nasıl oluşturulur, içerisine dosya nasıl oluşturulur, dosyanın içerisine nasıl yazı yazılır ve daha sonrasında terminal ekranında bu yazdığımız yazı nasıl gösterilir bunları göstereceğim. Öncelikle buraya basit bir kod yazıyorum. Merhaba, ben Bahar. Daha sonra bunu kaydediyorum. Yine masa üstüne kaydedeceğim. Tabii ismi hi olsun. Hi nokta py. Kaydet diyorum. Bakın buraya geldim. Şimdi terminal ekranımı açıyorum. Evet, ekranım geldi. Şimdi bu dosyaya ulaşabilmem için öncelikle benim desktop'ta olmam gerekiyor. Bunun için change directory komutunu kullanıyorum. Yani klasörü değiştir. Nokta ters slash yapıyorum. Bu bulunduğum dizini gösteriyor bana. Yani şurayı gösteriyor. Aslında buranın aynısı. Burayı da yazsanız olur. Bu daha kısa hali. Buradan desktop'a git diyorum. Tabii desktop bunun bir altında olduğu için böyle. İsterseniz direkt şöyle e, yol olarak kopya deyip, kopyala deyip bu şekilde de yapabilirsiniz. Tabii bu sefer şöyle burayı almanız gerekiyor. Bir de en baştaki şunu. Böyle de desktop'a gelebilirsiniz. Şimdi desktop içerisinde bunu çalıştıracağım için bir Python dosyası olduğu için Python hi nokta py diyorum ve bakın merhaba ben Bahar yazısı geliyor. Şimdi aynı işlemi bu sefer terminal ekranında yapalım. Öncelikle bir masa üstüne, yani bulunduğumuz klasöre bir dosya oluşturalım. Bunun için mkdir komutu kullanılıyor. Bu da make directory'nin kısaltılmış hali. Adı Python olsun. Bakalım. E, tabii buraya geldi dos şey klasör. Fakat burada görelim, terminal ekranında görelim oluşturmuş mu? Bunun için dir metodunu kullanıyoruz. Dir metodu desktop, yani en sonki bulunduğunuz klasör içerisinde ne varsa onu gösterir. Bakın burada klasör gelmiş. Var yani. Şimdi o klasörün içine girelim. Yine change directory diyoruz. Bulunduğum dizinden Python klasörüne git diyorum. Bakın bu sefer artık Python klasörünün içerisindeyim. Şimdi bunun içerisine içerisinde print merhaba ben Bahar yazan bir dosya oluşturmak istiyorum. Bunun için echo yani yazdır metodunu kullanacağım. Ne yazdıracağım dosyanın içine? Print merhaba ben Bahar.
Dosyanın ismi ne olsun? Dosyanın ismi yine hi nokta py olsun. Aynı olsun yani. Bakalım Python'ın içerisinde oluşturmuş mu? Bakın hi nokta py. Dosyamı oluşturdu içerisine. Peki bakalım terminal ekranında içine okumayı deneyelim. Python hi nokta py diyerek içerisindeki kodu da çalıştırabiliyoruz. Klasörü oluşturduk. Klasörün içine dosya oluşturduk. Dosyanın içine Python kodu yazdık. Python kodunu çalıştırdık. Artık bir işimiz kalmadı ve Python klasörünü içindekileri silmek istiyoruz. Bunun için yine burada da yapabilirsiniz ama bazen kabul etmiyor. O yüzden yeni bir şey açıyorum. Yine aynen desktop'a geleceğim. Desktop. Evet. Şimdi bunun için remove fonksiyonunun kısaltılmışı olan rm komutunu kullanacağız. Rm Python yazıyoruz. Yani Python adındaki klasörü kaldır diyor ki içerisinde bir sürü şey var. Bunları da kaldırılacak, kabul ediyor musun diyor. Evet diyorum. Klasör açık mı şu anda? Şöyle bir kapatalım. Bir daha deneyelim. Ha, şunu kapatalım. Tekrar deneyelim. Evet, şimdi oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.